Bugün günlerden on bir Kasım iki bin yirmi. Bugünkü konuğumuz Ali Kayalar. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük yayın koordinatörlerinden. Eski Hürriyet Daily News'cu. Bugünün tweet'i nedir?
İki taraftan çekebiliriz ya. Bir gelenler gidenler diyebiliriz. Trump'ın bu gidişi kimseye hayırlı gelmedi. Arkasından bir gidiş rüzgarıdır başladı ki hala devam ediyor. Hani gidenlerin tweetleri diyebiliriz ki Zafer Arapgir'link'ini sen seçmişsin, gösteriyorsun şu an zaten.
Baksana abi, yürüyün de ense tıraşınızı görelim diye bir tweet var. Trump, Paşinyan ve Berat Albayrak.
Tam evet, kahve, süt tozu, şeker gibi üçü bir arada.
Bugüne kadar konuşma özgürlüğü ellerinden alınan gazeteci abilerimiz, kardeşlerimiz vardı biliyorsun. Hükümetin hiçbir şeyini desteklemedikleri halde bir suni olarak kendilerini destekler görünümü verirken kendilerini iki paralık etme gibi bir durumlara düşüyorlardı sürekli. Nihayetinde şimdi ellerine şahane bir koz geçti. Ali Babacan'dan sonra, Davutoğlu'ndan sonra artık hedefteki en büyük adam Berat Albayrak ve ailesine rahatlıkla giydirebilecekler mi? Sence giydirebilirler mi, giydiremezler mi?
Hani bu sessizlik bir süre daha sürer bence ya. Hemen giydirmeye başlayamazlar çünkü çok nötr açıklamalar geldi hükümet tarafından. Yine sinyal beklerler çünkü sinyal beklemek büyük bir alışkanlık. Onu kaybetmemişlerdir daha. Önce birilerinin bir sağlam giydirmesi lazım ki devam etsinler.
Kimden bekliyorsun? Şimdi yandaş kardeşlerimiz de nihayetinde büyük ekmek indiriyorlar. Aylık yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin lira sırf bu desteklerinden ötürü büyük maaşlar alıyorlar. Gerçi İstanbul Belediyesi, Ankara Belediyesi gidince ellerinden bu kaynakların büyük bir bölümü gitti. En azından yine de fakir fukara fonundan bir yetmiş seksen bin lira indiriyorlardır aylık. İlk bunlar kimden ateşi bekliyorlar? Rahat giydirmek için Berat Albayrak'ı.
Vallahi ateşi en tepeden beklemeyecekleri kesin.
Kimden gelecek kardeşim?
Vallahi bilemiyorum, orada oraya sağlam bir tetikçi lazım ya. İyi soru bu, çok güzel soru bu da. Ee, kimler?
Şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan Berat Albayrak'a ilk kim girecek? Hikaye bu. Gen Bencildir diye bir kitap vardı biliyorsun. En çok satılan kitaptı doksanlarda ve orada penguenlerin bir hikayesinden bahsediliyordu. İki tür canlı var. Özverili canlılar ve bencil canlılar var. Şimdi bunlara laboratuvar örneği olarak penguenleri koymuşlardı. Kutupta buzun kenarında günün ilk avına atlayacak olan penguenler sıraya diziliyor. İçlerinde bir tane özverili varsa ilk o atlıyor. Eğer bir ayı balığı gelip onu yemezse diğerleri atlıyorlar. Şimdi buradaki özverili yoksa bu benciller arasında birinin diğerini atması lazım. Birini sağlam dolduruşa getirmeleri lazım. Bir sen bir zarf at bakalım baba ne oluyor, sonucunu görelim, ona göre biz de dalacağız gibi damada. İçlerindeki en saf, en keriz kim olabilir? Çok aday görüyorum ben.
Çok, çok aday görüyorsun. Bir seçenekleri alalım.
Abi yani olur mu?
Gazete, gaz,
Olur mu? Ben sana kazanacak numaraları vereceğim. Hem de piyangonun çekilişini yapan firma olacağım. Kasaya kalmayacak, müşteriye gidecek ruletteki para. Olacak mı böyle bir şey? Olmaz. Kazanma şansı veriyorum. Kim olabilir? Ahmet Hakan olamaz.
yok. Ee,
Abdülkadir Selvi gidip gelmeler yaşıyor.
Selvi benim ilk sana söyleyeceğim seçenekti.
Bu hamlede aslında satır arasında var mı biraz? yirmi yedi saat içerisinde meseleyi çözdü derken satır arasında acaba hani birazcık daha cesaret verseniz, itmenize gerek yok. Biraz cesaret verseniz ben vururum ilk. Ha.
Vaziyet'in bir tweet'i diyor ki Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi yirmi yedi saatin sonunda Erdoğan öngörülemez bir lider olduğunu gösterdi. Yani Mars'a ilk giden Türk olacak galiba. Berat Bey'in istifasını kabul ederken yerine tecrübeli bir isim olan Lütfi Elvan'ı atadı. Finalde güzel ifadelerine yer verdi.
Şimdi bunu Bunun satır arası önemli tabii yani.
Hı.
Ee, birincisi yirmi yedi saatte demek ki bir kriz oldu. Hani burada bir eleştiri başlıyor Berat Albayrak. Bir de devamında bir sözcük var, çok tehlikeli. Yani bunun için tweetler atıldı, başlıklar değiştirildi gecenin bir vakti. Berat Bey'in istifasını kabul ettiriyor, affını demiyor. Bu da önemli.
Bak bak kendini ateşe atıyor burada.
Hani evet evet biraz cesaret verseniz ilk ben vuracağım. Çok kötü bir yazı yazacağım diyor bu, bu tweet bana ama daha doğrusu bu köşe yazısı.
Ama Ama Abdülkadir Selvi mutedil bir adamdır.
Ama
on sekiz yıldır güzel bir şekilde idare ediyor. En azından kendi cenahından düzgün haberler veriyor.
evet.
Düzgün dediğimiz yandaş haberleri bile belli bir kalitede, belli bir terbiye sınırı dahilinde veriyor. Burada birazcık sanki kafa göstermiş Berat'a, evet.
Seçenekler arasında var ama yine de. Berat
Serhat ve Berat Albayrak'ın babası Sadık Albayrak bu cenahta anladığım kadarıyla çok ağır top, çok sevilen, saygı duyulan biri ve o da şu anda oğluyla birlikte ortalıkta pek gözükmüyor ve A K P'den istifa ettiği söyleniyor. Çünkü şöyle bir iddia var, oğlunun sürüncemede zor durumda olduğunu görünce Tayyip Erdoğan aramış dünürünü, telefonu açmamış reis. O da kızarak A K P'den istifa etmiş. Şimdi belli ki bir işler kaynıyor, bir kazan kaynıyor, hikaye büyük ve Fatih'teki bir evde iki oğluyla birlikte haftanın belli günleri toplantı da yapıyormuş Sadık Albayrak. Eski toplumdan, zeminden kopmadık havası veren, o imi yaratacak, o ambiyansı yaratacak o evde toplantılar yapılmış. Sence Berat Albayrak ağır küsmüş mü?
Tabii burada bir kalp kırıklığı var canım yani telefonlara bakmamak. Hani mesajla terk edip arkadan telefonlara bakmamak falan filan. Aşk ilişkisinde olsa kalp kırar ya. Bir de kalbi bence şuna çok kırılmış olabilir. Süleyman Soylu gitti geldi, istifa etme dediler, geri getirdiler. Ya bunun aynısını beklemiyordu belki ama insan şunu bekler ya, sağlık sorunları diyorsun. Kimse sormadı bu adamın hastalığı, rahatsız nedir, iyidir, bir şeye ihtiyacı var mı?
Ha.
Zor zamanda belli olur derler. Herkes et, istifa etti mi etmedi mi? Ya adamın ilk cümlesi sağlık sorunları mı diyor.
Nasıl bir strese dayanıklı, sınırda kişilik bozukluğuna yönelik ağır depresif hareketlerden kaynaklanan, böbrek üstü bezlerinin yuvaya dökülmesinden kaynaklanan idrar yolları iltihaplarının getirdiği ağır sızıntı olabilir mi?
Evet ama bu çok acı vericidir yani lazerle falan çözülmez mi o iş?
Burada bir müthiş bir küskünlük var. Tahmin ediyorum Sayın Berat Albayrak. Damadım, ailenin çok yakınıyım. Ne on yedi yirmi beşler atlattık, neler atlattık. Kapalı sitede benim de bir villam vardı. Hani Çamlıca'da büyük bir ihtimalle onun da değil mi? Beş çocuğuyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın orada. Aile içi neler yaşadık, ne zorluklar yaşadık, bunlar var. Ben bunları yaşadım, ben bunları biliyorum. Bunun rahatlığıyla hareket edebilirim ya da medya elimde diye düşünürken ben ama şunu düşünüyorum Sayın Cumhurbaşkanı Hiçbir şeye papuç bırakmaz. Elinde yargısı, generalleri, her türlü teknik altyapıya sahip bir yapıyla bir mücadeleye girmiş ve o mücadeleden galip çıkmış. Yani bu aileden bu aileden gelecek küçük tehditler bence Sayın Cumhurbaşkanımızı çok rahatsız etmeyecek gibi.
Yok etmeyecektir ama Berat Albayrak tarafından düşünce de şey var ya, kalp kırıklığı diyorsun ya sen.
Hı.
Yani ailenin Fredo'su gibi olursun bu durumda. Yani bu aile bu kadar belayı atlattı. Atlatırken bir tane gücü vardı. Aileden hiçbir çatlak olmadı. İlk kez bir çatlak oluyor gibi. Godfather.
Belki ailede her zaman bir çatlak vardır, bunu unutma. Herkes normal değildir. Ailede zaman zaman çatlaklar vardır. Tırnak içerisinde bu anlamda mı söylemek istedin? Yoksa hani bir gemide su sızıntısı yapacak küçük bir çatlak var. Oradan mı kaynaklı durum?
Çünkü oradan bak diyorsun o kapalı site vesaire, oradan hiçbir şey sızmaması gerekir. Bir aile gücünü bundan alır ya.
Basit bir damat saldırısı olarak görüyorum ve ben bunu kabullenemiyorum. Cumhurbaşkanıma karşı yapılmış büyük bir saldırı olarak görüyorum ve Berat Albayrak ve ailesinin bütün hareketlerini bundan sonra yakından izleyeceğim. En ufak bir kalleşlik görürsem hakikaten reisin yanında yer alacağım, ben sana söyleyeyim net olarak. Bunu açıkça şimdi herkes taraflarını göstermek zorunda. AK Partili kardeşlerimden de şunu bekliyorum. Kesin tavır alsınlar. Kesin reisin yanındayız. Berat Albayrak düşmanlık yaptı. Hipodromda it mi gezdi, at izi it izine karışıyor. Ne demek? Yarışlara hile mi karışıyor? Anladın mı? Yani böyle çok karışık bir şey var.
Mesele o zaman birinci pengueni bulmakta. İlk pengueni bulmak lazım o zaman.
Yeni sistem kurulurken yeni yandaşlık yasasına göre ilk harcanacak kerizlerin de tespit edilip onların uzun süre beslenmesi lazım. Zaman zaman otorite içerisinde küçük çatlaklarda denize ilk atılacak kerizi elinde tutacaksın ama bir on on beş tane olacak. Her olayda bir tane atacaksın ve bu iktidar uzun süreli ise on ikisi de biter. Eğer iktidar kısa süreli ise atılacak heriflerin kazandığı büyük paralar yanlarına büyük kar kalacak. Şu ana kadar sence çapı yani doğru konumlandırdı mı reis medya yapılandırmasını gerçekleştirirken yanına bu gibi durumlarda doğru hareket edecek, doğru kalemleri, doğru adamları, doğru beyinleri bulabilmiş miydi? Şu anda düzgün birini görebiliyor musun?
Herkes ister etrafında doğru kalemler, doğru beyinler olsun ama pek öyle görünmüyor. Öyle olsaydı hani bu krizden bir süre önce ellerinde her türlü olanak var ama nefesimiz olamıyorlar diye o yandaş basının tamamını bir kalemde eleştirmezdi herhalde. Belki nicelikte sorun yoktur, sayıca vardır ama on on iki diyorsun sen, nitelikte bir sorun olduğu açık.
İşte liyakat sorunu. Düzgün beyinler yetiştireceksin. Abi Goebbels şahane teknikler uyguladı. Çok düzgün adamları vardı. Askeri anlamda büyük bir mağlubiyet yaşamasaydılar kendi medyasında kusursuz ilerliyordu. on yıl sonranın fotoğrafları, sembolleri hazırlanmıştı. Grafikler hazırdı. Ama iktidarın ömrü kısa sürdü. O grafik paralarını indiren kardeşlerimiz <laughs> Almanya'da zamanında yandan da kar kaldı. Daha sonra zaten Nürnberg'de orada burada delil olarak da bunları sunarak itirafçılar tadında Hepsi daha sonra büyük reklam şirketlerine ortak oldular Almanya'da.
Nürnberg'e gitmediler.
Hatta Amerika'da büyük yönetmen olanlar var.
Var var, bu çok büyük bir Hollywood Amerika konusu ama ne yaptılar bunlar? Nazilikten aflarını mı talep ettiler?
Nazi Partisi'nin on yirmi yıl sonrasını vizyonuna göre hazırladıkları grafikler, dokümanlar, tasarımlar var. Hitler de yani sonuçta çocuk değildi. Büyük rüyalar gördü. Ona göre bütün Rusya üzerine, Amerika üzerine o grafikler çıktı. Ermenistan-Azerbaycan savaşında kaybeden olmadı. Kaybeden kim oldu? Diasporadaki kardeşlerimiz oldu bence. Şu andan itibaren üç milyon nüfusuyla Ermenistan o kapalı cehennemde yaşamak zorunda kalıyordu. Azerbaycan düşman, Türkiye sınırlar kapalı, küçük bir kapıdan Gürcistan üzerinden yürüyor. Ruslar ne kadar dost bilemezsin. Sanki biz de bir zaman Kıbrıs'ı vermek için böyle dünden razıydık ya bir dönemler, hatırlıyor musun? Yani böyle Paşinyan onu uyguladı.
Tabii tabii. Paşinyan.
Bizimkiler, yani bizimkiler çok uygulamak istediler bir dönem, ellerinden gelmedi, beceremediler o hikayeyi.
Paşinyan.
Paşinyan dedi ki baba ben bu toprakları vereyim. Şimdi ama verirsek telef olur, bir yalandan bir savaş yapalım. Ve takdim etti toprakları. Bak şimdi rahatladı. Şimdi parlamentosu basıldı, o oldu, bu oldu ama zaman içerisinde bak Türkiye kapısı açılacak. Azerbaycan kapısı açılacak. Ruslarla işler iyi gidecek. Küresel sistemin öngördüğü bir proje var belli. Orada bir tıkanıklıklar açıldı. Ne olacak şimdi orada yaşayan üç küsür milyon insan vardı. Neredeyse iki yüz üç yüz bini Moskova'ya ve Kaliforniya'ya, Florida'ya falan göç etmişlerdi. Kaldı iki yüz yedi yüz ve tıkanıktı. Şimdi bu tıkanıklık açıldı. Kendi mimarisiyle, kültürüyle bu topraklarda yayılarak çok daha büyük bir orgazm yaşayabilir. Önleri açılabilir. Yanılıyor muyum, yanılmıyor muyum?
Eğer bu çatışmanın, savaşın gerçekten sonucu olacaksa Ermenistan gibi bir ülkenin savaştan başka şeylere konsantre olabilmesi bile yeterince geliştirici olur tabii yani. Niye olmasın? Bir musibetten yola çıkarak kendi işlerine, kendi iyi oldukları işlere konsantre olma şansı tanıyacaksa Ermenistan'a bu neden olmasın?
Doğru hareket eden adam Paşinyan. İsminin de hakkını veren bir adam kardeşimiz. Şimdi zararlı gözüküyor. Halk belki onu düşman ilan edecek. O olacak, bu olacak, şu olacak. Fakat gelecekte Ermenistan için büyük kazanımlar elde edildi bu yenilgiyle birlikte. Bundan da büyük daha onları psikolojik olarak tedavi edecek başka bir çözümleme bulamıyorum. Milattan önce yerleşmişler bölgeye. Karşında göçebe, asker, savaşçı bir kavim var. Şimdi sen oraya yerleşik toplumsun, simetriyi unutup asimetrik sanatta değişik şaheserler yaratıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Zanaatta uçmuşsun. Bitkisel ilaç tedavisine ait üç bin, iki bin yıllık kaynaklar var biliyor musun? Eşkimiyazin Manastırı'nda bunlar görülebiliyor. Bu kadar büyük kültür gelişince askeri olarak geriliyorsun, zayıflıyorsun. Zayıflayınca kendini koruyamaz oluyorsun ve her imparatorlukta olduğu gibi doğup, büyüyüp, olgunlaşıp ölme sürecine geliyorsun devlet olarak. Artık kültüründe, sanatında var olmayı sürdürmen lazım. Sayın Ermenistan halkına önerim de bu. Buradan herkese de bedavadan danışmanlık veriyoruz.
Bunun bence çevirsinler, Ermenice'ye de çevirsin bunlar. Çünkü gerçekten morale ihtiyaçları olan bir dönemde bu yenilgi duygusuyla alakalı bir şey. Orada da bazı e, psikolojik sorunlar ortaya çıkabilir yani. Ama sen diyorsun ki peşinyan peşin kazandı, alırken kazandı diyorsun. Yani iyi, iyi esnaflar öyle alırken kazanır değil mi?
Tabii. Dükkanın var, dükkan sahibinin tek amacı nedir? Müthiş bir talep olması ve dükkanının boşalması. Akşam dükkanın soyulduğunda ne oluyor? Hayallerinden biri gerçekleştirmiş oluyorsun. Dükkan boşalmış oluyor. Yani hayalin yüzde ellisi gerçekleşmiş oluyor.
Hı, bir kısmı evet.
yüzde ellisi para girmemiş oluyor. Müthiş bir hayal kırıklığından ziyade hayallerinin yarısını gerçekleştirmiş oluyorsun. Dükkan boş artık. Ermenistan'ın yeni stratejisinin bu olması gerekiyor. Yani böyle bakarsa hayata buradan büyük bir mutluluk yaratabilir. Ben süper Ermeni dostlarım var, kardeşlerim var. Böyle onların kalbini kıracak çeşitli atraksiyonlardan da hiç hoşlanmıyorum ama ortada da şöyle bir şey var. Sen saldırıyorsun. İlk saldıran Ermenistan'dı yanılmıyorsam. Sen bir dış habercisin.
Öyle görünüyor. Hani karşı tezler de var tabii ama güçlü olan, daha çok ikna edici olan, herkesin kani olduğu üzerine evet. Doğru, haklısın.
Evet, burada Azerbaycan net gol attı. Çünkü gol ve gol sevincini yaşıyorlar. Sonuç net. Arazi alındı. Toprak bende artık diyor.
Evet.
Bizim Kıbrıs meselesi gibi. Kıbrıs gibi. Şimdi Kıbrıs işgaldi de oydu da buydu da bağırıp çağırıyor. Kardeş net olarak Kıbrıs'a gelmek için Türk gümrüğünden geçmek zorundasın. Kıbrıs benimdir. Orası benimdir, burası benimdir. O, bunu demek anlamsız. Oraya gümrüğünü koyuyorsan senindir. Direkt sonuca bakarız biz. Direkt. Diyarbakır valisi suçu yurttaşa yükledi. Baba her cuma namaza gidip gelirken diyor önümü kesiyorlar. İşsizlik sorunu yok, iş beğenmezlik sorunu var. Bunu dört kere şöyle belirtmiş. Cuma namazına girerken ve çıkarken, cuma namazına girerken ve çıkarken gençler önümü kesiyor. Ne iş yaparsın diyorum diyor iş isteyene. Ne işi olsa yaparım diyor. Böyle bir şey yok diyor. Meslek sahibi olacaksınız diyor.
E çocuklar orada söyleseler o zaman şu işi yaparım deseler işsizlik sorununu kendi adlarını çözecekler öyle mi? Kem küm etmeseler çözülecek sorun.
Ya desene değil mi? T R T Genel Müdürlüğü yapabilirim de.
Olur.
Yaparım. Merkez Bankası'nın başına geçebilirim de genç olarak. Niye demiyorsun abicim? Bir medya kuruluşunu çok rahat yönetebilirim. Çok rahat bir kayyım olabilirim. Çok rahat bir vali olabilirim. Sizin kriterlerinize uygun bir başhekim olabilirim. Hastane başhekimi olabilirim. Tahmin ediyorum orada iş başvurusunda bütün bulunan gençler karşılarında gördükleri örneklere bakarak bunu çok rahat talep edebilirler ki bunu söyleyen sensin.
Demek ki bu gençlerde eğitimden öte bir hayal gücü sorunu var.
Evet.
Yani biz gençlere bunu verememişiz demek ki. Hayal gücünü besleyememişiz. Yoksa bir söyleseler olmayacak şey yok.
Evet.
Gerçekten fırsatlar ülkesi.
Herkes için yeni iş olanakları çıkıyor şu anda. İletişimci olmak, herkesin bir danışmanı olmak. Tam namaz şovunu yapmış bir vali, din, iman pozisyonunda her şey elimde diyen bir valinin karşısına çıkıyorsun.
Bu cesaret, cesaret var.
Bir selamün aleyküm, imanı yerinde bir valimizsiniz ve kayyum belediye başkanımızsınız deyip şöyle bir girizgah yaparsa işleri daha kolay toplar.
Tabii.
Valinin tipine bakınca çok rahat ben de yaparım havası geliyor insana.
Elbette okulunu okumuştur, mezuniyeti yerindedir vesaire elbette ama her genç de vali olacak diye bir şey yok canım.
Ha.
Evet.
Ekose ceketi giydin mi tak diye oluyorsun işte.
Hiç gerek yok.
Evet, ama başa dönecek olursak sen dedin bu havuza atılacaklar var. Ben onu da talep edebilirsin. Sen de denize ilk atılacaklarda bir sayı sıkıntısı var. Al beni, ben bir süre takılayım orada. Sonrasında bakarız. Yani,
Bursa Valiliği sosyal medya hesabından hilafet etiketiyle paylaşım yapan bekçi hakkında soruşturma açmış. İşte bak bunlar zamanında ne iş olsun yaparım diye partiye kaydolan kardeşlerimiz. Şimdi sen gidiyorsun validen, belediye başkanından iş istiyorsun. AK Parti'ye üye değilsin. Şimdi bu da olacak iş değil. Bir bedel ödemen gerekiyor. Bu kardeşlerimiz hep parti üyeleri biliyorsun. El altından, kayıt dışı.
tabii tabii. Ama işte can sıkıntısı çok büyük bela ya. Çocuk bekçiliğini almış. Gece canı sıkılıyor. Bursa'da demek çok olay da yoksa. Canı sıkıldığı için oluyor bu tweet atmalar başında durup dururken dertsiz başını belaya. Yanındaki arkadaşına söylesen tweet atınca bak böyle sorun çıkıyor.
Bu büyük bir ihtimalle bu iş bir hal yoluna sokulacaktır. Bu hal yoluna sokulur. Bir Gün Gazetesi'nin bir tweet'i. Türk sinemasının duayen oyuncularından seksen yaşındaki Nilüfer Aydan hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan dört yıl sekiz aya kadar hapis cezasıyla dava açılıyor. Zamanında bir tweet atmış. Şöyle bir savunma yapmış. Ben seksen yaşındayım. Parka gidiyorum. Bir tweet atmak istediğimde yanındaki gençlere rica ediyorum. Onlar şöyle bir tweet atın diyorum. Onlar benim yerime atıyorlar. Bu benim bilgim dışında atılmış tweet. Bir. Belki hayır onları ben attım diyecek. Diyecek de diyor ki yargıya güvenemiyorum. Doğru ifade verirsem çünkü attığım tweetlerde bir suç unsuru yok falan filan yok ama nerede yargılanacağım diye kafasında soru işaretleri var ve o yüzden bir geri vites çalışması oluyor ve ben bunu da hiçbir zaman tükürüğü yaladı olarak adletmiyorum çünkü karşı taraf böyle çalışınca o zaman muhalifler de böyle bir taktik geliştirmek zorunda kalıyorlar.
Bir de herkesin kalbi kırılmadı mı? Metin Akpınar elinde sandviçte mahkeme koridorunda beklerken o yaşında.
Evet.
Ama o pozisyona düşmek istemiyordur Nilüfer Aydan.
Doğru söylüyorsun. Nilüfer Aydan seviyoruz ve saygıyla önünde eğiliyoruz. Olur böyle şeyler. Empati kurup hikayenin aslını biz tahmin ediyoruz. Tabii ki bu tweet'i o yandaki o kötü kalpli gençler atmıştır. Biz sonuna kadar size inanıyoruz. Bunu kabul ettik.
Asla. E, çünkü daha yeni linçi gördük kadın değil mi? Türkan Şoray'ı linç ettiler daha yeni.
Ama linç olsun, Türkan Şoray yeniden taçlandı. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağ'ın YÖK tarafından görevden alınmasına neden olan eşine özel açtığı ilan resmi gazetenin bugünkü sayısında iptal edildi. Zaman makinesine binip geçmişi siliyorlar. Ne yapmıştı bu rektör kardeşimiz? Öyle bir eleman alacaktı ki elemanda aradığı özellikler eşinde aradığı özelliklerle aynı karbon kağıdı koyulmuş iki evrak gibi birebir aynı çıkıyordu. Ve eşi bu güzelim kurulan saadet zincirini bana da makam, bana da mevki ayarla, sen kendine rektör oluyorsun, bana da bir şey ol diye zorladı adamı ve kendini böyle bir genel sekreterlik pozisyonu yaratmaya çalıştı üniversitede ve yarattı. Sonra bu saadet zinciri bozuldu tabii, yedirmediler. Kendi içlerindeki arkadaşları kabul gününde gidip geldiği insanlar da kıskanır abi. Düne kadar birlikte yufka açıyorduk. Bu kadın gitti üniversitenin genel sekreteri oldu. Şimdi gidecek Yale Üniversitesi'nde, Harvard'da, orada burada onların genel sekreterleriyle büyük olaylar yaşayacak. Biz burada kısır yapacağız, börek yapacağız, poğaça yapacağız. Olacak iş mi?
Günden çıkmanın bir de e, iktisadi bedeli de var. Altından da çıktın şimdi.
Değil mi? Oradaki zinciri de bozdun.
Tabii. Gitmeyeceğin günlerin altınlarını da vermek zorundasın.
Tamam ama toplam işlem hacmi düştü. Bir dahaki tur öyle olmayacak. Sensiz bir altın eksiyiz yani.
Tabii.
Rektörümüz resmi gazeteye tekzip yayınlattı gibi olmuş mu biraz?
Yani bu ikinci damat vakası gibi de düşünülebilir. Devlete madik atmak. Bu ayrıca üniversite içerisinde kurulan bir şirketin yönetim kurulu başkanlığını alarak ayda on bir on iki bin lirada bir maaş yazdırmış oradan kendine.
Pamukkale Üniversitesi'nde işletme bölümü var mıydı? Vardır herhalde, değil mi? Hani alternatif tıp gibi alternatif işletme için bu üniversiteye önerebiliriz. Burada çok cevher var. İnsan kaynakları bölümü de olur mesela. Ben burada insan kaynakları okumak isterim. İşin etik kısmını hızlı geçip
LinkedIn'in yerinde olsam merkezi alırım abi Amerika'dan. Abi Pamukkale Üniversitesi rektörünü de başa koyarım. Kariyer planlamasını bu adamdan daha iyi yapacak kimse yoktur. Geçmişe dönük mevzularını da silme taktik ve tekniklerine de hakim. Baksana olacak iş değil. Müzikle, şöyle bir sokak müziğiyle defteri kapatıyoruz. Bir dahaki programda görüşürüz ama ne zaman olur bilemeyiz bu. Bugün, yarın, öbür gün bir gün olacaktır. Adios diyelim kardeşim.